Geçtiğimiz hafta istihdam böyle oldu. Allah razı olsun.
Kayseri tabii stratejik bir şehir, güvenli bir şehir, önemli bir şehir. Trafik açısından da geçiş noktası. Bütün bu güzellikleri ki 1926'larda uçak yapıp ihraç etmiş olan, 1920'lerde Türkiye Büyük Millet Meclisi taşınması gerekirse Kayseri olarak güvenli bir şehir olarak anılan o dönemler dahil Kayseri hep değerlerine bağlı, bayrağına bağlı, vatanına, milletine bağlı, inancına bağlı, kültürüne bağlı dayanışmanın en güzel örneklerini sergileyen hayırseverlerin yoğun olduğu bir güzel şehir. Bu güzel şehrimizi daha güzelliklerle buluşturma amacıyla verimlilik adına ihtisas organize kültürü ve anlayışı uygulamalar açısından sağlık organize konusunda el birliğiyle bir şeyler yapalım diye yeni bir alan, yeni bir özellikli ve tabii ki destek bağlamında hükümetimizin desteklerini de içerecek olan bir çalışmada gün yüzüne çıkaralım, gündeme taşıyalım diye kafa yoruyoruz. Bu konuda sizlerden de çalışmalarda destek bekliyoruz. Sizlerin de bu çalışmaları gündemine almasını istiyoruz. Türkiye sağlık konusunda kendisini adeta kanıtladı ve dünyada örnek teşkil etti. Değerli Cumhurbaşkanımıza her boyutuyla ben teşekkür ediyorum ki Kayserimize de şehir hastanesini yapmak suretiyle fırsat verdi. Kayseri'de 30'un üzerinde sağlık kuruluşu var. Organize sanayimizde, serbest bölgemizde sağlık alanında lojistik destek imkanlarını sağlayan kuruluşlarımız var. Bütün bunları göz önüne alarak ihtisas organize mantığı içerisinde bir çalışmanın Türkiye'nin güvenilirliğini ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da sağlık turizmindeki son süreçte yaklaşımlarını da göz önüne alarak bunu biz olmazsa olmaz olarak görüyoruz. İnşallah bu konuda el ele sanayi odamız, ticaret odamız, organize sanayilerimiz, üniversitelerimiz, büyük şehrimiz hep beraber bu çalışmayı bakanlıklarımızda yapma yönünde irade göstereceğimizi inşallah en azından bir fikir bazında da kalsa başlangıç oluşturacağını ben buradan paylaşmak istiyorum.
Kıymetli başkanım, yakışanı söylediniz. Kayseri'ye Sağlık Organize Sanayi Bölgesi güç katar.
katma değer katar, hem stratejik olarak Türkiye'nin bugün merkezinde bulunan bir Kayseri'den bahsediyoruz. Ben teşekkür ediyorum size böyle bir projeye öncülük ettiğiniz için. Çok da yararlı olacağına inanıyorum. Sanayicilerimizin de Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nin de Ticaret Odası Başkanımızın da Sanayi Odası Başkanımızın da bu konuya desteklerinin tam olacağına inancım tam. Yani hakikaten durmak yok. Bugün ihtiyaç, sağlık alanında önemli bir ihtiyaç ortaya çıktı. Bunu da organize sanayi bölgesiyle, yani niye bizim dövizimiz dışarıya çıksın? Niye bizim insanımız daha yüksek katma değere haiz olmasın? Ben şahsım ve yönetim kurulum adına biz varız kıymetli başkanım. Teşekkür ediyorum.